Türkiye'de yaklaşık 32 milyon Rumeli kökenli insan yaşıyor. Bu araştırma, bu topluluğun değer setlerini ve liderlik özelliklerini incelemek için yapıldı. 27 Aralık 2022 ile 6 Şubat 2023 arasında 408 katılımcı ile yapılan bu çalışma, Globe 9 kültürel boyut ve liderlik skalasına dayalı sorular içeriyor. Katılımcıların %89'u kendini Rumelili olarak tanımlıyor. Rumelilik gururla özdeşleştiriliyor. En sık ifade edilen değerler dürüstlük, çalışkanlık ve saygı. En büyük korkular arasında savaş ve vatansız kalma yer alıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne ortalama 1949 yılında Yunanistan, Bulgaristan, Romanya ve eski Yugoslavya'dan göçle gelenler kendini ağırlıkla Rumelili olarak tanımlıyor. Globe Liderlik Skalasına göre Rumeli kökenliler 62 ülke ile karşılaştırıldığında düşük performans oriyentasyonu, grup içi kolektivizm ve güç mesafesi özellikleri gösterirken yüksek cinsiyet eşitliği, kurumsal kolektivizm, gelecek oriyentasyonu ve atılganlık göstermektedir. Rumeli kökenliler, geçmişten gelen değerleriyle Türkiye'nin kültürel çeşitliliğine önemli katkılarda bulunmakta ve liderlik açısından önemli yüksek atılganlık özelliği taşımaktadır.